Oyunu bildiğimiz için şu an rakibimizin eline koluna vereceğiz. Girelim maçlara. <clears throat> Bir pazar akşamı. Pehlivan. 14.53. Gel bakalım pehlivan. Oo, iddialı arkadaş. Severim iddialı kişileri. Lan oğlum ikimiz de alttan atıyoruz. Sen alttan atıyorsun, ben alttan atıyorum. Bunun bir artık çözümünü bulmak lazım yani. Öğrendi gel diyor. Sus diyor. Bak. Ben senin eline koluna bir şey vereceğim ya. Sen merak etme. Pehlivan. Bak yine bu oyun kaymaya başladı ha. 2-1 yaptı. Uf. Ne çıkardım be. Çok iyi. 2-2 oldu. 3-2 yaptı. Çok iyi. 3-3 yaptık. 4-3 yaptık. Biraz morse oldu gibi. Ha ha ha. Çakal. İbine. Rengin morardı mı? Pehlivan. Ne güzel küfür ederken pehlivanlık yapıyordun öyle. Ha? Morardın mı kanka? Doğruyu söyle ya. Rezil oldun mu yani? Emoji atıyordum başta bilmiş bilmiş. Köpek seni. Neyse arkadaşlar, biz moralimizi bozmayalım. Devam edelim maçlara. <clears throat> Bir sonraki maçımıza giriş yapıyoruz. Avengers TR takımından Corona Onyx. Aslan parçası. Göster marifetini aslan.
<clears throat> İlk golü yedik. İlk golü attık daha doğrusu. Yedik ne ya? Biraz daha savunma yapacağım. Kendi yer alanımda kalacağım yani, onu diyorum. İyi müdahaleler. Adam defansa bayağı bir konsantre oldu. Joker kullanacak yani, ben biliyorum. Joker kullanmadan şey yaptı. 2-1 yaptım. Lag geliyor. Aşırtma süper bir gol. Tatlı bir gol. 3-2 yaptı. Süper, güzel. Lokum gibi yani, anlatabiliyor muyum? 5-2 oldu. 5-3 oldu. Son jokerleri falan var ama bakalım ne olacak. Artık o da şey yapıyor artık. Jokerlerini de kar etmeyeceğini falan anlıyor. Anlıyor musun? Şöyle 6-5 yaptı. İyi. Korktun mu lan? Rövanşa gelemedim mi? Evet arkadaşlar. <clears throat> 3 maçı bitirelim, tamamlayalım. Öyle sonlandıralım. Oo, biraz hayvanımsı bir rakip. Buna biraz oynamak gerekir. Tamam, güzel. Güzelsin baba, iyisin baba, temizsin baba. 3-2 yaptık. Güzel gol, 3-3. Aferin. Ulan <laughs> direğim gol atıyordu lan. Çok iyi. 4-3 oldu.
Yine direğime gol attırmaya çalışıyorum. İyice fantaziye girdi yani bu iş. Biraz top saklayalım. Çok iyi bir aşırtma. Zehirlerim bu aşırtmayla, zehirlerim. Adamı zehirlerim ya. Böyle kaçırtırım adamı. O aşırtmaları var ya, kimse bilemiyor şu an. Kimse atamıyor ha oyunda. Benim bildiğim bir kombinasyon var. Tuş kombinasyonu, onunla salıyorum kobrayı. Şak. Evet arkadaşlar, bugünkü canlı yayınımıza binlerce kişi katıldı. Herkese tekrar teşekkür ediyorum. Konuşamadım. Ben anlamadım. 1300 abonemiz var. Bir kişi gelemiyor. Neyse, canınız sağ olsun. Öyle eğlenmek için, ben eğlenmek için attım. Bir pazar akşamı klasiğine de imza atmış oluyoruz. Alaska'yı da kaçırmış oluyoruz. Teşekkür ederim tekrar izlediğiniz için, izleyeceğiniz için. Herkese iyi günler, iyi akşamlar.